Cihet'teyiz gene. Aşağıda bir röportaj verdik. Şimdi bu tarafında ayrı bir sorunları var. Belediye başkan aday adayıyla beraberiz. Burayla alakalı bir projeniz var mı?
Yani
Nedir buraların? Yani buranın da bir çocuğu olarak. Öbür mahalle Derviş Ali Mahallesi miydi?
Derviş Ali İstanbul Mahallesi olarak geçiyor. Yeni yerleşim bölgesi.
O deminki.
Ama burası yani Derviş Ali Mahallesi buradan devam ediyor. Oraya kadar ediyor yani.
Hı hı.
Köyünde ortadan gelen bir ırmağımız var. Irmağın sol ve sağ iki mahalle olarak geçiyor.
Hı hı.
Yukarı mahalle var. Karamedoğlu. Bir de en yukarıda Derebaşı Mahallesi olarak geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani köyümüzün yüz ölçümü büyük, sorun büyük.
Kaç mahalleden oluşuyor burası?
Yani ya normalde dört mahalle.
Kaç muhtar vardı?
Ama mezra olarak çok. Yani şu dağın arkasında mezra var.
Evet. Hı
Şu sağ tarafımızda yine yüksekli bir mezramız var.
hı.
Yani köyün yüz ölçümü ve şey olarak çok büyük. Çok büyük hizmet isteyen yerler var yani. Aslında hizmet de yapsan ufak tefek gözükmüyor.
Hı hı.
Köy büyük olduğu için.
Hı hı.
Ama bizim bu şu anki bu mevcut iki mahallenin sorunu mesela yani mahalle yolları çok dar.
Hı hı.
Yani genişlemesi lazım.
Hı hı.
Park yapılması lazım. Yine aynı aşağıda anlattığım gibi buranın da altyapısı yok. Altyapı ayrı bir sorun.
Hı hı. Hı
Yani mesela bahçelerimiz var. Yazın bahçe sularında şebeke suyuna sulama olduğu için kapalı sistem tarım arazisine sulama sistemi olması lazım.
hı. Bahçe sulamaya su yok mu böyle? Şebeke suyuyla mı sulanıyor?
Ya yani var da insanların %70'i şebeke suyuyla şey yaptığı için o da yazın yetersiz geliyor. İstanbul'a gelen gurbetçimize su sorunu yaşıyor.
Hı hı.
Ama kapalı bir sistemle dereden zaten suyumuz var yani.
Hı hı. Hı hı.
Su susuzluktan değil yani suyumuz var.
Hı hı.
Dere suyumuz.
Hı hı.
Yani böyle ana yol alttan yukarı geldiğini görünce ana yolun bazı yerleri genişlenmesi lazım. Yani iki araba rahat geçmesi lazım. Bazı yerlerde kısıtlı araba, iki araba yan yana geçemiyor.
Hı hı. Önceden buralara hep başka köylerden balık tesisleri vardı.
Tabii tabii, yani iki yıl iki yıla kadar.
Evet. Balık tesisi olan bir yerde susuzluk çekmek biraz şey, evet.
Yani su sorunumuz yok. Suyumuz bol çok şükür.
Ama köyde kullanamıyor.
Yani işte aslında bahçe suyu sorun olduğu için bahçe suyunu kapalı sistem yapmak lazım.
Hı hı.
Yani halk diyecek ki ben şebeke suyunu sulamayacağım. Kapalı sistem olursa ondan sulayacağım.
Hı hı.
O zaman halkın şebeke suyu da rahatlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir sorun da kalkmış olacak benim nazarımca yani.
Hı hı. Yani Cihet'in su sorununu çözeceğim diyorsunuz.
Tabii tabii, ek kaynaklar var yaylalarımızda, dağlarımızda.
Hı hı.
Bizim yani kaynak sularımız bol.
Hı hı.
Yani yeterse zaten aşağıki mahallemizi anlattığım gibi bir sondajla vurularak yani susuzluğu gideririz.
Hı hı.
Ya da bir ek bir su katarak bunun mücadelesini vereceğim yani.
Hı hı. Hı hı.
Peki.
Yani başka böyle baktığın zaman işte hani aynı sorunlar yani altyapı, üst yapı, parke, yol genişlemesi, yani susuzluk, işte yaşlıların yani kışın burada kaldığı için onlara bazı şeyler imkan sağlamak ilçe ile yani belediye altında sorun, bir hastaneye gitmek bile çok maliyetli yani.
Hı. Su sorunu. Evet. Hı hı. Hı hı. Sosyal yardıma önem vereceğim.
Yani sosyal belediyeciliği getireceğim yani bu köye.
Hı hı. Hı hı.
Yani sosyal halk yansımaz lazım. Belediyecinin yani iyi ki belediye olduk demesi lazım yani.
Hı hı.
Bunun için mücadele edeceğim.
Peki. Peki, başarılar dilerim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.